Arkadaşlar şu Allah'ın belası Toca Boca tüm evlerimi sıfırlamış bu Allah'ın belası. Bir dakika.
Göstersene Nisa.
Bakın burada hastane vardı. Onu da sıfırlamış hayvan. Devam. Bunu da sıfırlamış. Hastaneydi lan burası. <laughs> Şansımı tüküreyim. Bu arada şey Roza ve Berke'nin evi de sıfırlanmış komple.
Ve onlar da.
Evet, kıyafetleri sıfır. Yani hiç yok. Bir dakika bakın şunun kıyafetine. Elif'in var. Ya şunlara bak. Bu arada
Benim de şapkam yok.
ben şapkam birine vermiştik ama.
Doğru, birine vermiştik. Ya o önemli değil, geç.
Bakın sadece şu krumpetleri almaya gittim. Oyunum sıfırlanmış ya. Oyunum sıfırlanmış ya. Bir dakika. <gasps> Aklımda bir yer var. Arkadaşlar biz nerede olduğunu bulduk sanırım kıyafetlerin.
Kıyafet değil, değil eşyaların.
<laughs> Eşyaları koyabilirim ama bunlar. Krumpeti dolu.
İki şu krompet.
<laughs> Toca Boca evimi geri istiyorum. Geri ver lütfen. Vermezsen vallahi oyunu silerim bak, seni de silerim. Like atmam, abone olmam, hiçbir şey yapmam bak, seni şikayet ederim bak. Bak şunu geri ver bak, evimi geri ver. Evimi geri istiyorum, tamam mı Allah'ın belası Toca Boca? Ver ya! Evimi geri ver! Ağlayacağım. Yeni bir ev aldık bu arada annemde. Şu.
Onu sıfırlamamıştır.
Sıfırlamadı, daha yeni yaptık onu. İnşallah sıfırlamamıştır. Bu arada bak düzene bakın.
Ah.
Artık sanırım yeni evdir bura. <laughs>
Artık birlikte yaşayacağız. Desene Nisa.
Evet. Oh şükür ki kıyafetlerim gitmemiş. Bir dakika, karakterler.
Nisa bir dakika.
Karakterde bir şey var diyor. Chill. Hiçbir şey olmamış. Bu zaten yeniydi.
Bu
Neden aynı şeyi getirmiş?
Aa.
Bunlar vardı.
Aa.
Elif bunlar vardı zaten bende.
Nasıl?
Bildiğin vardı hepsi.
Evet, bu da vardı.
Hatta bak bu da var.
Evet.
Ya çok boka evimi geri istiyorum. Lütfen karakterlerimi de geri ver bak. Bak silmeyeyim oyunumu. Oyunumu silmek istemiyorum bak. Seni de şikayet etmeyeyim.
Toca Boca ev. Ece abla lütfen. Lütfen abla yardım et. Nasıl düzeltiyoruz?
Ece ablamı.
Ha, Toca Boca Ece. Abla lütfen yardım eder misin? Abla abla lütfen yardım edin ya. Yardım edin ya. <laughs> Yeni evimiz bura. <laughs>
Burası benim evim.
Gel, bur burası senin evin değil ki. Bura benim evim. Seninle birlikte yaşayacağız işte.
Tamam.
Ee, Toca Boca evimi geri istiyorum. Geri ver. Bak seni şikayet etmeyeyim bak. Bu evi de sıfırlarsan Allah belanı versin diyeceğim. Vallahi bak. Evimi geri istiyorum lütfen. Lütfen.
<laughs>
Ağlama bari. Bu buraya işeyebiliyor mu? Elifciğim sen ne olsun istiyorsun? Elif bari bunu ağlama. Yani bu benim karakter, ben ağlamak istiyorum. Tüm kurumpetler burada bu arada. Evimi geri ver Toca Boca bak. Toca Boca bak, başına bela olmayayım bak, gelirim oraya. Geliyorum lan.
Oraya nasıl gideceğim?
beş yıl gelirim bak. beş yıl orada kalırım. Ağzına sıçarım. Hani lütfen bak evimi geri ver. Adım Nisa Nur, soyadım Yeşilkaya. Basit. Abi, abi bak. Evimi neden sıfırladım? Bir evimi çalmış. Bir de evimi kullanıyor.
Biraz daha yüksek. Biraz hareket et. Biraz hareket et çıkıyor.
Toca Boca evimi geri ver, başına bela olmayayım bak. Bak kardeşim, beni sinirlendirenlere her herkese dalarım bak. Abi evimi der ver der ver. Vır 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 hayvan gibi alıyorsun zaten. Yeni bir şey çıktı. Şu karavan çıktı. Bu karavan çıktı. Oo, sen bizi vallahi ne yapacaksın? Yerin dibine sokuyorsun vallahi. Para kazanmak için her şeyi aldırıyorum bak ben. Ben bunu almak istediğim için aldım zaten. Ver şu evimi. Başına bela almayayım. Ya da şikayet etmeyeyim seni bir yerlere, tamam mı? Tamam mı? Oyununu çalarım. Daha da güzel evleri sıfırlamam. Hiçbir şey yaptırmam. Dizi çekmelerine izin veririm. Sen de bu oyuna girersen senin tüm gün her evlerini, bu evi yaptın ya, hemen bu evi silerim senin. Sen yaptıysan sen ben silerim yani. Karışma, tamam mı? Tüm evlerimi silmişsin zaten, başımın belası. Allah'ın belası, tamam mı? Bak şükür ki bu evi yeni yaptım. Ağzına sıçacaktım yoksa, tamam mı?
Evimi ver. Gerizekalı evimi ver. Pardon küfür için. Küfür için özür dilerim. Ama Toca Boca'ya söyledim yani. Lütfen evimi geri ver. Başına bela olmayayım. Sen şimdi bir de tüm oyunumu sıfırlarsın. Oyunu yükleyemem. Paramı alırsın, cebe indirirsin. Zaten cebe indirmişsin tüm oyuncuları. Bir de bunu mu alacağım? Arkadaşlar Toca Boca'ya düşüp sakın böyle. Sakın ama sakın hiçbir şey almayın bak. Bir dakika. Bu otuz beş.